Merhaba, hoş geldiniz. Bizim projemizin ismi Zile'de Kuşlar Sarayı'da Yaşar. Benim adım ise Muhammed Furkan Semiz. Zile Bilim ve Sanat Merkezi B F öğrencisiyim. İzninizle projemi sunacağım. Bizim bu projedeki amacımız günümüzde yeni ortaya çıkarılmış gibi gösterilmeye çalışılan hayvan hakları ve hayvan sevgisinin aslında bizim ecdadımıza yüzyıllar öncesinden var olduğunu, en güzel örneklerinden biri olan Zile Yeni Hamam Kuş Sarayı'yla göstererek yaşatılması hedeflenmektedir. Bunu yeni nesillere aktararak hem unutulmasını engellemek hem de farkındalık oluşturmak hedeflerimiz arasındadır. Zile Yeni Hamam Kuş, bunu Zile Yeni Hamam Kuş Sarayı ile yaparak Zile'nin hayvan dostu bir şehir olduğunu tekrar gün yüzüne çıkarıp hatırlatılmasını sağlamak, sağlamak, Zile'nin turizmdeki yerinin artırılarak Zile'ye turizm alanında gelişmesini sağlamak, Zile'nin Yeni Hamam Kuş Sarayı'nın aslına uygun olarak restorasyon çalışmalarının yapılmasını sağlayarak yeni nesillere de bu ecdadımızın hayvan sevgisini sağlam bir şekilde kalmasını sağlamaktır. Zile Yeni Hamam Kuş Sarayı tek katlı bir cephe düzenine sahip olmakla birlikte bir tane cumbası bulunmaktadır. Kuşların daha rahat bir nefes alabilmesi için yanlarda kafesli pencereler bulunur. Bu kuş sarayının yapım amacı, yapım bu kuş sarayının yapım, yapımında kullanılan malzeme küfeki taşıdır. Küfeki taşı oldukça özel bir taştır. iki bin iki bin beş yüz yıl kadar dayanabilen tek taş türüdür. Bu taş daha çok Marmara bölgesine çıkartılır ve Zile ile Marmara arası dokuz yüz kilometredir. Bu taşın yıllar geçtikçe sertleşmesi, kolay işlenebilir olması ve bulunduğu mekanı yazın serin, kışın ise sıcak tutması seçenler arasındadır. Bu taşı Mimar Sinan birçok eserinde kullanmıştır. Zile Yeni Hamam Kuş Sarayı on beşinci yüzyıl klasik döneme ait olmayıp on sekizinci yüzyıl barok üslubu gösterdiği mimari özelliklerden dolayı on sekizinci yüzyıl mimari on sekizinci yüzyıl mimarisini, barok mimarisini tarihlendirilmektedir. Zile Yeni Hamam Kuş Sarayı diğerlerinden farklı olarak hamama yapılan tek kuş sarayıdır. Bunda da İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası inanışlar olarak hamamların güvenli yerler olmayıp orada kötü ruh ve cinlerin yaşadığı, onların ise insanlara zarar verdiği inancıdır. Kuşların ise kendilerini bu kötülüklerden koruduğuna inanılıyordu. Bu yüzden Zile Yeni Hamam Kuş Sarayı hamam cephesine yer alır. Bu inanç Tatar Türklerinde ve Zilelilerde görülür. Zile Yeni Hamam Kuş Sarayı, Zileliler ve Türkler, Zileliler ve kuşlar arasında bir dostluk bağı oluşturur. Bu dostluk bağı için gelenekler ve görenekler oluşturulmuş ve yaşatılmıştır. Ancak hepsi günümüze kadar gelmemiş, bazıları, tar bazıları tarihin tozlu sayfalarında yer almıştır. Bunlardan birkaçı kuş sadakası ve kuş yemleme geleneğidir. Kuş sadakası geleneğine göre cuma namazından çıkan Cuma namazından sonra namazdan çıkan insanlar bunun gibi bir keseye para atarlardı. Bu toplanan paralarla kuşların ihtiyaçları karşılanırdı. Bu bir nevi mancacılık sistemine özgü bir sistemdi. Kuş yemleme geleneğinde ise nama, hamamdan yıkandıktan sonra çıkan insanlar bunun gibi bir keseye bunun gibi bir keseye buğday, darı gibi yemler atarlardı. Atamayanlar ise para atarlardı. Toplanan yemlerle kuşlar yemlenir ama yemlenmeden önce de insanlar bunun içine birazcık su koyup içerlerdi. Bundaki sebep ise bunun içinde Kur'an ayetlerinin yazmasıdır. Ve içinde zincirlerin olmasıdır. O zincirlerin anlamı ise insanın ruhunu açtığı inancıdır. Ama bu kuş yemleme işini özellikle çocuklara yaptırırlardı. Çünkü çocukların daha günahsız olduğuna ve makbul, duaların daha makbul olduğuna inanılıyordu. Zile-i Hamam Kuş Sarayı ile yeni kuş saraylarını karşılaştırırsak, Zile-i Hamam Kuş Sarayı çok fazla avantajlı yönü vardır. Hem yazın bulu- bulunduğu mekanı yazları serin, kışları sıcak tutması, yerden yüksekte olarak kuşların güvenliğini sağlaması ve klimatik özelliği bulunarak sıcaklık seviyesini en aza, yani sıcaklık farkını en aza indirmesi, temiz hava içine absorbe ederek rahat bir nefes alınmasına yardımcı olması özellikleridir. Yeni kuş saraylarına yapılan yeni kuş saraylarına bakıldığında daha sade, içini nem tutan ve soğuk soğuk geçiren, yazın ise içini bunaltıcı bir sıcakla dolduran bir yapıya sahiptir. Yani ecdadımızın yaptıkları kuş sarayları daha estetik ve güzeldir. Ecdadımızın kuşlara verdiği değer ve önemi Zile-i Hamam Kuş Sarayı'yla göstermiştir. Ancak bu ecdadımızın hayvan sevgisi günümüzde yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahakine de bekleriz. Beni dinlediğiniz